Arkadaşlar merhaba. Tesisat Akademi'de bugünkü videomuzun konusu üç bar emniyet ventili. üç bar emniyet ventilinin görevi nedir? Arızalanma durumunda ne gibi sıkıntılar ortaya çıkabilir? Bunlardan bahsedeceğim. üç bar emniyet ventilimiz kombi üzerindeki şu parça. Kombi parçaları ve görevleri videosunda da tekrardan göstermiştim. Bu kombide de emniyet ventilinin yerini göstererek bunu pekiştirmiş oldum. Emniyet ventilinin görevi şudur. Siz kombiye su basarken eğer üç barı geçirmişsiniz, emniyet ventili bunu otomatik olarak sistemden tahliye eder. Yani siz sisteme üç bar üzeri su basamazsınız. Çünkü kombi içerisindeki parçalar, plastik parçalar buna dayanamayacağı için bir yerden patlak verir, kaçak verir. Bu da bizim istemediğimiz bir durumdur. Emniyet ventili kombi içerisindeki parçaların güvenliğini sağlamak amacıyla sistemde oluşan fazla basınçlı suyu dışarıya tahliye eder. Peki üç bar emniyet ventili bozulursa ne gibi durumlar ortaya çıkar? Diyelim ki sizin doldurma musluğunuz bozuldu ve kombiye bağlanan şebeke suyu vanamız da tam kapatma yapmıyor. Yani kombide sürekli bir bar yükselmesi söz konusu. Bu durumda emniyet ventili eğer bozuksa, suyu tahliye etmiyorsa kombi içerisindeki parçalar zarar görebilir. En hafif noktadan su çıkmaya çalışacağı için kaçak meydana gelecektir. Bu gibi durumda teknisyenler tarafından kontrol edilip üç bar emniyet ventilinin değişmesi gerekir. İkinci bir durumda bazen kombiden su boşaltma işlemi emniyet ventilinden gerçekleştirilmekte. Bu da çok yanlış bir uygulamadır. Bu gibi durumda da emniyet ventili takılı kalır ve sürekli su eksiltmesi yapar. Bu da kombiye sürekli su takviyesi yapmamızı gerektirir. Bu da bizim istemediğimiz bir durumdur. O yüzden kombiden su boşaltma işlemi üç bar emniyet ventilinden yapılmamalıdır. Şöyle uygulamalar da gördüm. Emniyet ventilinden su kaçağı gibi durum söz konusuysa bunu kör tapayla körleyerek arızayı çözme peşine gidenler de oluyor. Bu durum çok sakıncalıdır. Çünkü emniyet ventili dışarıya su atmak isterken kör tapayla karşılaşacak ve sistem içerisindeki suyun basıncını düşüremeyecektir. Bu sefer de az önce bahsetmiş olduğum arızalar meydana gelecektir. Şimdi emniyet ventilinden su atma işlemini bir kerelik size göstereyim. Sonra da sisteme üç bar su eklediğimizde ventilin suyu nasıl attığını beraber gözlemleyelim. Emniyet ventiline takmış olduğum tahliye borusuyla beraber sistemden su eksiltmeye çalışacağım.
Bu şekilde emniyet ventili üç barı gördüğü zaman sistemdeki suyu tahliye eder. Şimdi sisteme su takviyesi yaparak üç bara getirelim. üç bara getirdiğimizde neler oluyor gözlemleyelim. Sistem içerisinde şu anda bir nokta iki bar su mevcut. Şimdi biz doldurma musluğunu açarak sistem içerisindeki basıncı yükseltelim. Bakın sistem üç bara geçtiğinde otomatik olarak dışarıya su atmakta. Emniyet ventili bu şekilde çalışarak kombi içerisindeki aşırı basınçlanmayı engelleyerek parçaları korur. Emniyet ventili ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sorularınız olursa aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.